Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi elektrostatik konusuyla dersimize yeni bir üniteyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, elektrostatik biliyorsunuz elektrik konusuna bir başlangıçtır. Arkadaşlar madde atomlardan yapılmıştır biliyorsunuz. Atomun temel yapı taşını oluşturan proton değil mi? Nötron ve elektron parçacıklarından oluşur. Bunun yükü artıdır, bu sıfırdır, bu da eksi yüklüdür biliyorsunuz. En basit şekilde yani bütün varlık alemindeki tüm madde yapısı atomik yapıdadır çoğunlukla. Dolayısıyla işte en basiti sofra tuzunda bulunan sodyum atomu için düşünecek olursak biliyorsunuz sodyum atomu Na sembolüyle gösteriyorduk. 11 protonu ve 11'de elektronu vardır bunun şu şekilde 11 proton, 11 elektronu vardır. Bunun diziliminde arkadaşlar biliyorsunuz şöyle taneciklerin işte merkezde bu proton ve nötronları olduğunu biliyoruz. Bunun ilk ikinci iki yörüngesinde ilk yörüngede 2 elektron dolaşır. İkinci yörüngede 8 elektron dolaşır. Şu şekilde 1, 2, 3. Ne oldu? Toplam 10 elektron oldu. En dış yörüngede ise bir elektron kalır. Dolayısıyla bu dışarıdaki bir elektron işte kolay ne yapabilir? Koparılabilir ve elektrik yüklerinde yani bu koparıldığında ne yapmış olur? Sodyum iyon haline geçmiş olur. Kimi atomlarda dış yörüngesinde belli kurala göre elektron dizilimine sahip olmak istedikleri için değil mi? Bu ne yapar? Elektron almaya meyillidir. İşte klor gibi, yemek tuzunda bulunan klor gibi. Onunla beraber sodyum klorür bileşiğini oluştururlar diyoruz. Şimdi bu yapıdan arkadaşlar atomların tamamı aşağı yukarı işte proton sayısı değişerek cinsleri değişmektedir. İşte bir tane protonu varsa bu atom hidrojen atomudur. İşte Sayısına göre işte 6 karbonu varsa değil mi? O zaman karbon atomunu oluşturur. 7 protonu varsa o zaman azot atomunu oluşturur şeklinde ifade ediyorduk. Arkadaşlar doğadaki 6,25 çarpı 10 üzeri 18 tane elektronun yükü bir kulomb olarak tanımlanmış. Yani bu ne demek? 6,25 çarpı 10 üzeri 18 tane 6,25'in önüne 18 tane sıfır atacağız virgülü kaydettikten sonra. Bu kadar tane elektron bir kulombluk yüke sahip oluyormuş. Buradan bir elektronun yükünü şöyle ifade ederiz. 1 bölü 0,60625 pardon çarpı 10 üzeri 18 pardon şurayı 9 yapmamız gerekiyor. 19. O da eşittir. Yaklaşık olarak tabi bu sayı arkadaşlar 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomba denk gelmektedir. Yani tek bir elektronun kulomb cinsinden değeri bu sayıya denk geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elektrik yüklenmesi olayından bahsedeceğiz biraz. Proton sayısı elektron sayısına eşit olan maddeler, cisimler yükü sıfırdır diyoruz. Ne? Çünkü niye? O maddedeki elektron sayısıyla proton sayısı, elektron eksi yüklü, proton artı yüklü olduğundan artı ve eksi yükleri birbirini nötrler. Böylece cisim de nötr cisim olur diyoruz arkadaşlar. Evet, elektriklenme dediğimiz olaya gelelim. Arkadaşlar elektriklenme dediğimiz olay bir madde eğer maddeden elektron koparıyorsak, mesela nötr hal dediğim şöyle bir madde düşünün, işte artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi. Bu artı ve eksi yükleri bu şekilde eşitse biz buna nötr atom diyoruz.
Buradan biz mesela elektronun birini aldık, ikisini aldık, iki elektron kopardık diyelim. Ne oldu? Bu sefer bu cisim artı yükleriyle kalmış oldu. Artı 2 elektrik yüküyle yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla peki dışarıdan elektron gelmiş olsaydı bu sefer eksi bunun yönü bu yönde olsaydı eksi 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 deseydik o zaman eksi 2 elektrik yüküyle yüklenmiş olacaktı. Yani elektrik yüklenmesi olayı arkadaşlar elektron alışverişiyle direkt alakalıdır. Eğer cisim elektron aldıysa eksi yüklenir, verdiyse artı yüküyle kalır. Diğer adıyla artı yüklenir diyoruz arkadaşlar. Evet. Burada elektriksel iletkenlikle ilgili söyleyeceklerimiz var. Arkadaşlar elektriksel olarak elektrik akımını iletenlere iletken, elektrik akımını iletmeyenlere de yalıtkan maddeler diyoruz. Tabi bunun temel bir sebebi var. Az önce sodyum atomunu çizdiğimiz gibi iletken maddelerden biraz bahsedelim. İletken maddelerin özelliği arkadaşlar dış yörüngesindeki elektronların sayısı biraz azsa dış yörüngedeki o bahsettiğimiz atomik yapıdan elektron sayısı azsa atomun çekirdeğindeki çekim kuvveti bu elektronlara biraz daha zayıf olur. Dolayısıyla serbest hale geçmeleri kolaylaşır. Dış yörüngedeki elektronların zayıf çekim olur diyoruz. Zayıf bir çekim vardır. Yani bu elektronların serbest hale geçmesi de ne yapar? Kolaylaşır diyor. Dolayısıyla bu maddeler serbest elektron içerirler ve bu serbest elektronlar elektrik akımını iletir. Temel olarak işte Metaller, iyonik yapıdaki sıvılar elektrik akımını iletirler. Arkadaşlar bu konuyla ilgili kitabımızın 252. sayfasında tablo 6.2'de iletken maddeler gösterilmektedir. İşte bakır, demir, gümüş, limonlu su, tuzlu su vesaire bunlar örnek verilebilir. Evet, gelelim yalıtkan maddeler arkadaşlar. Yalıtkan maddelerde de iletken maddelerin tersine, yani dış yörüngedeki fazla elektron bulur. Fazla elektronu vardır. Olan elementler, yani periyodik cetvelde bakarsanız bunlar işte sağ taraftaki elementler oluyor çoğunlukla. Nedir? Bunlar elementlerin elektronlarına atomun çekirdeğinde daha güçlü bir çekim vardır ve bunların serbest hale geçmeleri daha büyük bir enerji ister ve daha zordur. Dolayısıyla arkadaşlar bu atomlar elektrik akımını iletmezler diyoruz. Biz bunlara da yalıtkan maddeler diyoruz. Dolayısıyla yalıtkan maddeleri örnek arkadaşlar verecek olursak neler var? Kitabımızın 253. sayfasında tablo 6.3'te bazı maddeler vardı. İşte porselen, değil mi? Bu tabloyu incelerseniz daha çok var burada. Cam, işte şekerli su, şekerli su vesaire. Yani burada iyonlaşmadığı için şekerli suda ne yapar? Elektrik akımını iletmez diyor. Evet, burada arkadaşlar iletkenlik ve yalıtkanlıktan bahsettik. Bunun temel sebeplerinden bahsettik. Şimdi elektriklenme çeşitlerine gelelim. Yani kaç çeşit, ne tür elektriklenmeler var ve bunların temelinde neler var? Biraz onların yapısından bahsedelim. Arkadaşlar gerçekten içinde yaşadığımız medeniyet atomu tanımakla başlamış ve bunu kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, elektriklenme türleriyle devam ediyoruz dersimize. Şimdi sürtünmeyle arkadaşlar, dokunmayla ve etkiyle olmak üzere 3 çeşit elektriklenme türü vardır. Yani bunlar sürtünme, dokunma ve etkiyle diyoruz. Şimdi sürtünme ile elektriklenme de arkadaşlar ebonit çubuk, sürtünmeyi başlık yazalım da. Ebonit çubuk yün kumaşa sürtününce ne yapar? Ondan elektron koparır. Elektron koparır. Elektron koparınca ne oluyor? Elektron eksi yüklü olduğu için ebonit çubuk eksi yüklü olur arkadaşlar. Yani şöyle bir çubuk ne yapıyor? Kumaştan şöyle işte sürtündüğünde eksi yükler buna geçiyor. Tabii yün kumaşta da artı yükler kalıyor. Toplam yük değişmiyor arkadaşlar. Toplam yük gene nötr cisimler her ikisi de nötrse gene sıfır oluyor. Ama sürtünmenin etkisiyle bu koparma oluyor. Arkadaşlar doğada da biliyorsunuz bulutlar mesela ne yapar? Havayla sürtünerek yukarı çıkarken elektriklenir. Elektrik yüklü bulutları oluşturur. Evet, bu cam çubuk arkadaşlar gene hakeza ne yapar? Şöyle bir cam çubuk ipek kumaşa sürtündüğünde arkadaşlar bu sefer ipek kumaş cam çubuğun elektronlarını koparır. Kendisi eksi ve cam çubuğu da artı yükler arkadaşlar. Bu sürtünme ile elektriklenmenin temelinde bu var arkadaşlar. Arkadaşlar dokunmayla elektriklenmede ise yük paylaşımı söz konusudur. Mesela şöyle bir cisim düşünelim. İşte iki cisim birbirine dokundurulduğunda ne olacaktır? Bundaki artı yükler bir kısmı buraya geçecek. Böylece paylaşmış olacaklar. Dokundukları yerde elektrik iletimi olacaktır. Yalnız burada bir durum söz konusu. Bunları ayırdığımızda mesela şöyle ayırdık. İşte bunlar yüklerini paylaşmış oluyorlar. Şimdi burada özel bir durum daha var arkadaşlar. Küreler için düşünecek olursak mesela küre yükler ne yapıyor? Paylaşıyor. Başlığımızı unutmayalım da.
Şimdi dokunma ile elektriklenmede şu düşünelim. Diyelim ki şöyle bir küremiz olsun. Küçük yarıçaplı, R1 yarıçaplı ve bir büyük küremiz olsun. Bu da R2 yarıçaplı. Bunun yüküne Q1 dedim. Bunun yüküne Q2 dedim. Ne yaptık? Bunları dokundurduk, ayırdık arkadaşlar. Dokundurduk. Ayırdıktan sonra küçüğün yükü ne oldu? Küçüğün yükü Q1 üssü R1 yarıçaplı, gene değişmedi. Büyüğün yükü de R2 idi. Q2 üssü olsun arkadaşlar. Burada biz Q1 ve Q2 üssünün denklemlerini şöyle ifade ediyoruz. Q1 üssü arkadaşlar toplam yükü toplam yarıçaplara böldüğümüz bir sayı ile bunun yarıçapını çarparak, yani R1 çarpı diyoruz. Q1 artı Q2 bölü R1 artı R2 sayısı. Yani bu sabit bir sayı gibi düşünebilirsin bunu. Ne yapıyoruz? Bununla buluyoruz. Q2 üssüyü de gene aynı şekilde eşittir. R2 çarpı, bunun R2 diye yarıçapı. Ne olacak? Pardon. Q1 artı Q2 bölü R1 artı R2. Bak bu sayı gene aynı. Bununla yarıçaplarını çarparak toplam yükü toplam yarıçaplara böldüğümüz sayı ile ilgili kürenin yarıçapını çarparak onun dokunduktan sonraki yarıçap yüklerini bulabiliyoruz. Buna şuna dikkat edelim arkadaşlar. Yük korunuyor. Yani değişmiyor. Bu ne demek? Q1 artı Q2 eşittir Q1 üssü artı Q2 üssü. Yani şu. Toplam yük dokunmadan önce ve sonra eşit anlamına geliyor demektir. Evet, burada bir diğer elektriklenme türümüz etkiyle elektriklenme arkadaşlar. Etkiyle elektriklenirken temel bir ilke var. O da nedir? Etkiyle elektriklenirken aynı yükler birbirini ne yapar arkadaşlar? Aynı yükler birbirini itiyor, zıt yükler birbirini çekiyor. Bu ilke bizim etkiyle elektriklenmemizde ışık tutuyor. Şöyle bir AB çubuğu düşünün.
Tabi bu iletken bir çubuk arkadaşlar. Buna bir C cismi yaklaştıralım. Eksi yüklü olsun. Ne yaptı? Eksi yükleri eksi yükleri itecektir arkadaşlar. B'ye doğru itecektir. Değil mi? O zaman burada ne yapacak? Artı yükler kalacak. Yani çubuğun A ucu pozitif, B ucu negatif yüklenmiş olacak. İşte burada dokunmadığı halde bakın ne oluyor? Elektrikleniyor. Elektrik yükü oluşuyor. Bunu sorularımızda şu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Biz diyelim gene aynı C cismini eksi yüklü bir, iki küre düşünün. Şöyle aynı yarıçaplı iki küreler. Bunlara yaklaştırdığımızda şu küre, yani A küresi, B küresi olsun. Bu küre ne yaptı? Artı yüklendi bakın. B küresi de ne yapıyor? Eksi yükleniyor. İşte bunları ayırdıktan sonra bakın ne yapacak? Bu artı yüklü, bu da eksi yüklü olacak. İşte etkiyle elektriklenmedeki farklı yüklenmeler bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bununla ilgili örnekleri yeri geldikçe çözeceğiz. Evet, bir diğer elektrik yükünü anlamamızda işimize yarayan elektroskopu tanıyıp soru çözümlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Onu da hemen yapalım. Elektroskop gene her iki şekilde hem dokunmayla hem de etkiyle bir cismin elektrik yüklü olup olmadığını anlamamıza yarar arkadaşlar. Şöyle diyelim. Mesela önce elektroskopu tanıyacak olursak şöyle bir topuzu vardır ve bunun arkadaşlar iletken bir çubuğa oturtulmuş şöyle iki tane yaprağı bulunur. Bunun şöyle yalıtkan bir şey içinde işte plastikten yapılmıştır saydam şekilde. Bu ne olur? Elektrik yükü kazandığı zaman arkadaşlar işte eksi yük kazandı diyelim. Elektron geldi. Bu iletken olduğu için bu kısımlar her yere gelir. Peki aynı yükler birbirinin içinde bu yapraklar çok hassas yapılmıştır bunun. Ne olacaktır arkadaşlar? Son durumda bu yapraklar açılırlar. İşte bu şekilde elektrik yüklerinin var olup olmadığını anlamamıza yarar. Biz bu araca elektroskop diyoruz. Ne oluyor? Buradaki temel ilke aynı yükler birbirini itmesi prensibine dayanır. Elektroskopla bir maddenin elektrik yük miktarı ölçülmez. Ancak gözlemsel bir oran yapılabilir. İşte kimilerinde görmüşsünüzdür şöyle ölçü şeklinde, değil mi? İşte yaprağın ayrılma açısı gibi ya da benzer şekilde ölçümler olur ama bunlar elementer yükle ifade edilen bir yükler olmaz arkadaşlar.
Yani bizim elektrik yükünün olup olmadığını anlamamıza yarar diyoruz. Şimdi dokunmayla elektriklenme olduğunu anlamamız bu şekilde olabilir. Bakın şöyle olduğunda cisim nedir? İşte eksi yüklü ise değil mi? Bu şekilde olur. Bir de aynı şekilde aynı elektroskoba arkadaşlar bak etkiyle nasıl elektriklenir ona bakalım. Bakın şöyle olsun. Şimdi ben eksi yüklü cismi yaklaştırıyorum bak. Dokundurmuyorum. Yaklaştırıyorum. Ne oldu? Arkadaşlar topuza doğru artı yükler gelir. Şuraya artı yükler. O zaman burada eksi yükler kalır. Ne oldu? Bakın. Bunu ayırınca, değil mi? Uzaklaştırınca yükler tekrar eski konumuna gelir ve nötrleşir. Ama burada dokundurmada öyle olmaz. Yani yük paylaşımı olduğu için ne olacaktır? Ayrıkça kalacaktır. Aradaki fark bu arkadaşlar. Bunu da ayrıca not edelim. Evet, şimdi soru çözümlerimizle dersimize devam edelim. Evet arkadaşlar, soru çözümleriyle dersimize devam ediyoruz. Şimdi kazanım kavrama testleri 19. testte ikinci soruya bakacak olursak arkadaşlar, diğerlerine siz bakacaksınız. Bugün dersimiz hayli uzadı. Bunu biliyorum ama bazen böyle icap ediyor. Soruyu okuyoruz arkadaşlar. Elektronlarla ilgili öncüller verilmiş. 1. Kütlesiz bir parçacıktır. 2. Atom çekirdeği içinde bulunur. 3. Negatif yüklüdür. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar hatırlayacak olursak her parçacığın bir kütlesi vardır. Dolayısıyla elektronlar kütlesiz parçacık değildir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Şimdi atom çekirdeği içinde bulunanlar elektronlar mıydı arkadaşlar? Bunu hatırlayalım. Atomun çekirdeğinde protonlarla nötronlar bulunuyordu değil mi? O zaman bu da yanlış olur. Elektronlar nedir? Negatif yüklüdür. Bu doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla yalnız 3 doğru cevaptır. Evet, üçüncü soruda arkadaşlar protonlarla ilgili öncüller var. 1. Kütlesiz bir parçacıktır. 2. Atomun çekirdeği içinde bulunur. 3. Pozitif yüklüdür. Az önceki soruda da olduğu gibi arkadaşlar protonlar kütlesiz bir parçacık değildir. Bu yanlış diyoruz, değil mi? Bu atom çekirdeği içinde bulunur, doğru.
Pozitif yüklüdür. Doğru. O zaman 2 ile 3 yani D şıkkı doğru oluyor. Nötronlarla ilgili öncüler verilmiş dördüncü soruda. 1. Atomun çekirdeği içinde bulunur. Doğru arkadaşlar. 2. Atomda kütlesi en büyük parçacıktır. Bu da doğrudur. Ve 3. Her nötr atomda bulunur. Arkadaşlar burada istisna bir durum var. Yani her nötr atomda bulunmuyor. Örneğin hidrojenin 3 izotopu vardı biliyorsunuz. Hidrojen, döteryum, trityum. Döteryum ve trityum da var ama bir sadece proton hidrojen atomunu da oluşturabiliyordu. Dolayısıyla buna yanlış diyoruz. Dolayısıyla 1 ve 2 C şıkkı doğru oluyor. İnşallah anlaşılmıştır bu. Evet, 5. soruda arkadaşlar doğada kendiliğinden bulunabilen en küçük yük miktarı 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb kadardır. Bu miktara elementer yük denir. Buna göre atomdaki hangi parçacıklar elementer yüke sahiptir? Yalnız elektron, yalnız nötron, proton ve nötron, elektron ve proton, elektron, proton ve nötron. Şimdi burada arkadaşlar yani hepsini de içermesi gerekiyor. Yalnız elektron değil. Yani proton da var bu işin içinde. Yalnız nötron, zaten nötron hiç yükü yok. Proton ve nötron olamaz. Yani protonun var, nötronun yok. Elektron ve proton var arkadaşlar. Her ikisinde de bu elementer yükten söz edebiliriz. Elektron, proton ve nötron. Nötrondan söz edemediğimiz için en makul cevap D şıkkı oluyor arkadaşlar. Altıncı soruda şu var arkadaşlar, bir okuyalım. Aşağıda X, Y, Z atomları modellenmiş. Buna göre atomların elektriksel durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada kırmızı içinde eksi işareti var. Elektronu, mavi içindeki proton, artı yük protonu ve sıfırda nötronu temsil ediyor. Şimdi atomları inceleyecek olursak arkadaşlar, bakın X atomunda 1, 2, 3 tane proton görülüyor. Yani 3 protonu var. Dış yörüngede de 2 tane elektron dolaşıyor. O zaman toplam yüke bakacak olursak, yani 3 proton 3 tane artı yük demektir. 2 elektron 2 tane eksi yük demektir. O zaman nedir arkadaşlar? X atomu pozitiftir. Yani şu pozitif yüklüdür.
Şimdi Y atomuna bakalım. Y atomunda iki tane proton var bakın. Merkez çekirdekte görüyoruz. Dış yörüngede de 3 tane elektron dolanıyor. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Bu atom eksi yüklü olacaktır. Değil mi? Yani proton sayısına göre elektron sayısı fazla. Diğerinde de tam tersiydi. Z atomunda ise bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane artı yükü var çekirdekte. 1, 2, 3, 4'te eksi yükü var. Z atomu nötrdür arkadaşlar. Değil mi? Evet, o zaman bu seçenek nerede var? Pozitif, negatif, nötr. Pozitif, negatif, nötr. B seçeneğinde görüyoruz arkadaşlar. Evet, teşekkür ederim. Çalışmalarınıza başarılar dilerim. Arkadaşlar sabredeceğiz, çalışacağız, başaracağız inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum.